Ben bir karamel macchiato alabilir miyim?
Bir dakika abi şimdi bir dakika. Şimdi çay dağıtmıyor sen çay için kalmak.
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler ama.
Elini indir. Amına kodum mu? Kafanı gözünü yararım senin. Amına koyduğumun ayçiçek sapı.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi bana beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulup çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.
Orospu çocukları.
Gözüm kara kalmadı.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse. Sen nereden çıktın geldin?
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. All my brothers got that gas and they always
Ha, bir daha yap, bir daha yap.